<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben UTKU King. Bugün hastayım yani, sesimden de anladınız. Hastayım yani. Bugün Blade Ball oynuyorum. Dur, A F K seçtim değil mi? O yeni bir mod yani, yeni şeyler gelmiş. Ben de gerçekten çok sevdim güncellemeyi. Güncelleme bana e, ücretsiz bir tane kılıç verdi. Ben de zaten oyunun baba prosu olduğum için geliyorsunuz abi. Bu çok eski kılıçtır. Bu da bu, yok bu değil. Bu oyun bana başladığımda bir bunu bir de bunu verdi. Gerçekten bunu çok sevdim. Artık bu favorim. Böyle bir tane şey gelmiş o, o aşırı iyi. Kaç Robux? Çok almak isterdim ama abi çok çok pahalı. Lightning şimşek demekti. Şimşek paketi. Şimşek bıçakları. Abi çok iyi ama şu anda konumuz bu değil. Biz o küçük kasalardan açacağız. Hadi abi. Dur. Küçük kasalardan açacağız. Şunlardan. Hadi başlayalım. İlkini açtım. Bayağı para kastım. Daha doğrusu. Ya çubuk vere vere stick verdi. Çubuk yani. Türkçesi çubuk. Ee, um, Hammer verdi. Açacağım yani. Bugün çıkacak o. Şu Excalibur. Bak bunu diyorum, bunu diyorum, bunu diyorum. Bana gidip normal verme. Adı da normal sandık ama. Abi P U B G şeyi var. <laughs> P U B G davası var. <clears throat> Oğlum benim niye sesim böyle ya? Dur su içeyim. <clears throat> Düzelir belki sesim. Tamto. Tamto mu geldi? O bu arada para bayağı azaldı. Lan ben bunu değil ya. Ya ver şunu, tamam, şunu ver, Cyber Blade'i ver, tamam yeter tamam. İl, il ya ver sen şu efsanevi ya. Bir tane video sonuna kadar bir tane efsanevi çıkarırsak Robux alacağım. Dağıtacağım abi. Harbi dağıtacağım. Hop dağıtacağım. Hiç harcamadan. Bak şu tam herhangi bir tane efsanevi çıkarabilirsek, sarı efsanevi. Videonun sonunda vallahi alıp dağıtacağım, dağıtılıyorsa.
<clears throat> Bak çıkarsa harbi Robux alıp dağıtacağım. Robux olmayanlara. Benim de yok ama <laughs> neyse. Ay. Abi çok güzel. Bu arada abi Void Sword da güzeldi. Çıkaramadık maalesef. Para bitti. Bakın. İnanmayanlar için. Açılmıyor bakın. Oğlum niye oyunları paralayalım? Neyse o zaman dur. Bir de maç atalım. Maç atalım be abi. Bak herkes herkes almış hatta. Ay oy. Yok ya çok güzel değilmiş. Bu da güzelmiş. Oyun içi görünüşüne bakın abi. Aşırı iyi oyun içi görünüşü. Ben niye görünmez oldum şimdi? Top bana gelmeyecek. Gelir ya da. Allah'ım dur. Buna geliyor, buna geliyor, buna geliyor. Bana değil de buna. <clears throat> Hadi abi gel V S gel, V S gel, gel gel gel. Oğlum herkes mi korkak ya? Bana atın. Tamam. Şu alacak gibi. Evet o aldı. Gel lan V S. Gel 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 V S gel. Allah'ım. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Çok şeyim çok şeyim çok şeyim. Allah'ım. Geldi. Ya. Bak kazanırdım da. Bu ekrana bakıyorum. Şuradaki telefondan çekiyorum ya. Video kesildi. Niye kesildi video şimdi? Ya daha demin şimdi video kesildi. Video kesildiği anda yeni bir tane kayıt, kayıt açtım. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Ay, açtık paramızı bitirdik. kırk beş para kaldı. Bunda zaten hiçbir şey alınmıyor. Kanala abone olup like atın. Atmayı unutmayın daha doğrusu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.